İnegöl'de 3 katlı binanın çatı katından çıkan yangın mahalleyi sokağa döktü. Soba bacasından çıktığı tahmin edilen yangın sonucu çatı katında hasar meydana geldi. Yangın sonucu dışarıya çıkan aileye ise komşuları sahip çıktı. Edinilen bilgilere göre yangın Hamidiye Mahallesi Kemer Sokak'ta bulunan 3 katlı binanın çatı katında çıktı. Çatıdan çıkan dumanları gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine çok sayıda itfaiye ekibi ve polis ekibi sevk edildi. Gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederken polis ekipleri de çevrede güvenlik önlemleri aldı. İtfaiye ekiplerinin zamanda müdahalesiyle yangın büyümeden kontrol altına alındı. Yangın sonucunda çatı katında hasar meydana geldi. Yangını görüp sokağa dökülen mahalle halkını ise polis uyararak evlerine gönderdi. Üçüncü katta kiracı olarak oturan aile ise yangın nedeniyle kendilerini dışarıya attılar. Dışarıda bekleyen aileye ise komşular sahip çıktı. Aile bireyleri komşular tarafından eve alındı. Yangının bacadan çıktığı tahmin ediliyor. Yangının kesin çıkış sebebi ise araştırılıyor.
Merkezlere yaklaşık 65'e 4 yapılır. Orada bir çıkabilecek.